İşte her zaman Akkusativ gerektiren prepozisyonlar arkadaşlar. Prepozisyon neydi? Edat demekti, değil mi? Bis, durch, für, gegen, ohne, um. Peki bu prepozisyonlar ne anlama geliyor arkadaşlar? Bis e kadar anlamına geliyor. Sie bleibt bis den nächsten Tag. Yani o ertesi güne kadar kalacak. Durch. Durch ne demek? İngilizce'deki through gibi arkadaşlar. Yani içinden geçip gitmek anlamında. Wir gehen durch den Wald. Ormanın içinden yürüyoruz, geçiyoruz anlamında. Für için demek. Das Geschenk ist für dich. Bu Geschenk yani bu hediye senin için. Gegen. Gegen karşısında gibi bir anlam var. Er fährt gegen den Baum. Yani karşı anlamı. Adam ağaca doğru, ağaca karşı sürüyor. Ohne sızsız demek, yani bir şey olmadan. Ich gehe nicht ohne dich. Yani sen olmadan, sensiz gitmem diyor. Ich gehe nicht ohne dich. Sensiz gitmem. Um. Um etrafında demek arkadaşlar. Wir sitzen um den Tisch. Masanın etrafında oturuyoruz. Dikkat ettiyseniz arkadaşlar bu prepozisyonlardan sonra gelen isimleri Akkusativ halde kullanmışız. Bakın bis'ten sonra den yapmışız. Normalde der Tag, den Tag oldu. Durch normalde bakın bunun artikeli der, der Wald ne oldu? Durch den Wald. Für. Für Akkusativ olduğu için bakın dich seni demişiz Akkusativ. Evet, normalde Baum, der Baum ne oldu? Gegen den Baum oldu. Gegen'den dolayı hemen den yaptık. Ya da ohne dich bakın yine Akkusativ um den Tisch. Tisch'in artikeli normalde neydi arkadaşlar? Der, der Tisch. Ama ne oldu? Um'dan dolayı den Tisch. Eğer bu prepozisyonlar varsa arkadaşlar gördüğünüz gibi hiç fiile bile bakmanıza gerek yok. Çünkü bu prepozisyonlardan sonra nedir? Hemen Akkusativ bir dönüşüm olacak. Bunu anlarız. İşte Akkusativ prepozisyonları karıştırmamanız için size güzel bir şifre veriyorum arkadaşlar. Eselsbrücke, Merksatz ya da Merkhilfe dediğimiz bir şifre. Eselsbrücke hatırlatma. Hani biz de Türkçe'de fiilimsileri hatırlarken anası mezar dikecekmiş diye bir şifre yapıyoruz ya, ekleri birleştiriyoruz. Almanca'da da arkadaşlar böyle hatırlatıcı şeylere Eselsbrücke diyebiliyorlar. BeDürFGO, bakın buna dikkat etmenizi istiyorum. Bis, durch, für, gegen, ohne, um. Neymiş? BeDürFGO, BeDürFGO, bis, durch, für, gegen, ohne, um. Daha kolay hatırlayabilmeniz için sizinle kafiyeli bir şey paylaşmak istiyorum. Bir şiir gibi. Yani diyor ki işte bis, durch, für, gegen, ohne, um. Akkusativ ist niemals dumm. Kennst du nicht den Akkusativ, dann bist du wirklich dumm. Eğer sen bu kadar şeye rağmen diyor hala akuzatifi bilmiyorsan o zaman sen gerçekten aptalsın. Tabii sizi tenzih ediyorum. Sadece hatırlatmak için bir şiirsel bir şey arkadaşlar. Bu şekilde çok geçiyor internette. Ben de sizinle paylaşmak istedim bunu.